Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, ismi mevzu bahis değil bir arkadaşımız için kenar dikimini göstereceğiz. Kenarda şöyle kıvırıp geliyor, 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 geliyor. Hasan'ım yakın gel şuraya. Geliyor. Diyelim ki şu kenarı şöyle. Şöyle geldi ya. Zülküf'üm şuradan tut sana, sana zahmet.
Tabii.
Şu kenar geldiği zaman bu kenar abi şurayı net görüyor musun?
Hı hı.
Bu kenar böyle olmuyor diyor. Şöyle oluyor diyor. Şöyle. Çek biraz Zülküf. Heh. Böyle oluyormuş kenar. Şimdi kardeşim onu sana göstereceğim şimdi. Ee, seninle zaten konuşuyoruz. Buradan ayrıyetten incele. Yani tüle göre de değişir o. Fona göre de değişir. Ee, senin de eklemek istediğin bir şey varsa ekle Zülküf bak ayrıyetten. Ekle ekle.
Ya onu şu şekilde de yapalım.
Dikerken mi?
Dikerken mesela gösterebilirim onu aynı.
Ekleyeceğim. Tamam. Dikerken devam edelim o zaman. Dikerken. Şimdi kenar dikiyoruz arkadaşlar. Biz bu kenarı biraz büyük dikiyoruz. Yani şu çok önemli şey. Düzgün başlamak çok önemli değil mi Zülküf?
Evet. Ne kadar düzgün başlarsa o kadar iyi oluyor. Eşit bir şekilde kıvrılması lazım.
Şimdi bunu aldık. Şöyle gitti. Şimdi şurayı gö- şurayı gösterebilecek misin?
Hı hı.
Ya bu çizgili ya. Ben şu an çizgilere göre gidiyorum. Şöyle yaptım. Bak şurayı çok güzel alman lazım. Ne gerdiriyorum ne şey yapıyorum. Esnekliğini hafif hafif alıyorum bak. Şurayı tuttuktan sonra bak şöyle yaptıktan sonra şurada bozulmalar olur. Şöyle dengeleyeceğim, tutacağım. Şöyle. Bu tül dikerken ben ayrıyetten hafif de kaldırırım. Kendine gelmesi için. Şöyle devam ediyoruz. Bak tutuyorum. Çizgisi var. Çizgiye göre gidiyorum. Bak hafif. Çok az çekiyorum. Esnekliğini alıyorum. Şu an aldım ama böyle basarsam yine bozuk bak.
Ha, şu şekilde mesela bu kırma çizgisi eğer şu anda eşit bir şekilde şu şekilde gidiyorsa zaten iki, iki veyahut da üç tane kırma çizgisi var. Ona dikkat ettiğiniz zaman şu şekilde bir eşitliği varsa kenarda alttaki kurşun o zaman yamuk gitmez. Hemen birebir eşit olur yani.
Aynen. Aynı zamanda şurayı netleyebilirsem bak. Aldım ben tuttum. Tutacağımı tuttum ama bak. Şu an burası çıkık bak. Çizginin gelişine bak. Sırt şeklinde geliyor. Onu elimle şurada. Elimle şöyle heh, şöyle ayarını vermem lazım hafiften. Masanın üzerine de tabii kolumu koyuyorum kaymaması için.
Dirsekle beraber kaydırılıyor.
Aynen dirsekle beraber gidiyorum yavaştan. Zaten bu kenarı dikerken kesinlikle ince ayarda, yavaş ayarda dikilmesi lazım.
Yani.
Bence. Tabii basan arkadaşlarımız var.
Ya ne kadar hızlı dikilirse o kadar kayması çabuk oluyor aslında.
Aynen aynen. Tutuyorum. Hasan'ım gel bak. Burada orta parmağımı, şu işaret parmağımı getirdim. Şöyle düzgünlüğüne bakıyorum zaten çizgilere. Tuttum. Şu hareket.
Yavaş yavaş. Bak kaydırdım bak. Mesela ayağımın düzeni tutmadı. Şurada hafif kaydı. Ama o belli olacak şekilde değil. Yine tutuyorum. Altına alıyorum. Altına aldım. Yani ne asılıyorum ne şey yapıyorum. Aslında e, ne derler ona?
Normal bir şekilde serbest bırakılıyor.
Normal bir şekilde gidiyorum yani. Hani tabi bazı türleri de asılmıyor değiliz. Altını üstünü değişik değişik asılıyor.
Tabii tabii illa. Ya tülden gö- tülden tüle değişiyor aslında.
Aynen aynen aynen. Bak şuradaki bolluğu görüyorsunuz. Bak şu an sıfıra sıfır üstteki.
Ama aşağıda bolluk var. Mesela o da.
Aynen aşağıda bir bolluk var. O bolluğu yediriyorum.
Tabii.
Alıyorum, yedirmiyorum, alıyorum. Ondan sonra şurada haliyle tül buraya gittiği için bak şurada bir sırt oluşuyor. Onu da şöyle elime düzeltiyorum. Kolumu dayıyorum. Devam ki. Devam ki ama yavaş yavaş.
Tabii.
Görerek. Şu anda benim ışık da açık değil ya. İyi de göremiyorum ama ışıksız daha iyi video çıkıyor. Şimdi devam ediyoruz. Gelmek üzereyiz. Çok az alıyorum.
Mesela en son çizgi bu. En son çizgi de şu şekilde eşit aslında.
Aynen bak. Çizgileri de eşit gidiyor şu anda.
Şimdi birazdan aşağı kurşun nasıl denk geldiğini hepimiz göreceğiz.
Yani o kardeşimiz aslında ne yapıyor biliyor musun? Üstünü çok çekiyor. Şöyle oluyor bak. Burayı tutuyor ya. Şöyle gidiyor bak şöyle.
Altı da çok çekerse aslında bu sefer alt mesela iki ya her her iki tarafta da normal yüzde elli yüzde elli bırakmak lazım abi işte.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Evet alta doğru geliyoruz. Çayımız da geliyor. Bu arada çay içmek isterseniz çay da söyleyebiliriz ha.
Tabii.
Ama tabii en önemlisi kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olun ki
Farklı şeyler görebilirsiniz.
farklı farklı geliyorum, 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 geliyorum. Zaten şuradan tuttuğum zaman, şu elime yakın tuttuğum zaman yerde her zaman bu tarafa doğru kayıklık olur. Her zaman, her zaman. Oraya gelmeden bırakmak lazım zaten dikişi.
Evet.
Evet şu an geldik bak. Var mı bir sıkıntı? Her şey sıfıra sıfır.
Çok çok güzel bir şekilde ortada.
Her şey sıfıra sıfır şu anda bak.
Evet.
Görüyorsun değil mi Hasan'ım? Kamera görüyor değil mi? Yani net bir şekilde.
Evet evet görüyor.
Hiçbir şey yok. İşte sen kardeşim seviyorum seni. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Altı asılıyorsun da asılıyorsun, asılıyorsun da. Üstteki zaten makine yiyor. Yiye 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 aynen şu şekilde oluyor. Bana gö- gösterdi de şöyle.
Hmm.
Şöyle falan oluyor.
Altı fazla çekiyor abi.
Altı fazla çekiyor aynen. Kendiliğinden bırakması lazım. Bak sıfırladım. Bir de şu var bak. Bu kurşunlar gerçekten şuraya gelince bırakacağım. Mesela geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Gel Hasan'cığım biraz yakın gel kardeşim sana zahmet. Kurşun burada ya. Kurşuna varmadan. Bak geliyorum geliyorum. Çok yakında bırakıyorum. Bıraktım. Şu açıklık mecbur olması lazım. Bu olacak. Eğer bu kurşunu dikeceğim dersen dikemezsin. Ya böyle gider böyle ya da böyle arkada kalır. Olmaz. Burası böyle kalacak. Aynı şekilde diğer tarafta öyle olması lazım. Diğer taraftan başlarken onu da gösteririm Hasan'ım bir saniye. Diğer taraftan başlarken o da çok önemli. Kurşunun üstünden birebir dikilmez.
Şimdi diğer tarafa geldik. Bak dediğimiz gibi. Eğer bak ben buraya buradan başladığım için burayı bıraktım. Bak böyle bıraktım. Yani şuradan başladım. Ama sen bunu dikeceğim dersen, buradan dikeceğim dersen burada bir yamuk oluşur zaten. Bunu ne yapacaksın? İlla dikeceğim dersen normalde böyle kalmasında bir sakınca yok. Buraya zikzak attıktan sonra ama illa dikeceğim dersen şöyle gelirsin. Onu da göstereyim dikerek. Ters çeviriyorum bakın, tersinden vuracağım. Biz arada sırada böyle de vuruyoruz mesela. Tersinden vuracağım şimdi. Getirdim aleti. Şurayı çok iyi çek, çek. Birbirine dengelemek lazım. Şöyle geliyorum. Heh, burada çok yani ne diyeyim makine ayağı. iki üç adım gidersin makine ayağıyla. Ondan sonra çeviriyoruz. Bakın. Sıfıra sıfır. Kardeşim benim. Kenar bu kadar. Her türe göre değişiyor. Biraz hani hafif basılıyorsun, hafif gerdiriyorsun, hafif bırakıyorsun, salık bırakıyorsun. Önde üst dikişini biraz e, şey şeklinde yapıyorsun. Kaplumbağa şeklinde yapıyorsun. E, işte tüle göre, fona göre, her şeye göre değişiyor. Bu da bu kadar. Sen izlemeni tavsiye ediyorum. Ee, kanalımıza abone olun, destek verin arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.